Mevcut davanın konusuz kalması durumunda, bu husus mahkemeye bir beyan dilekçesi ile bildirilir, dilekçe örneği aşağıdaki gibidir. İstanbul, Asliye Ticaret Mahkemesi Sayın Hakimliğine. Dosya esas numara. Davacı. Vekili, Avukat Saim İncekaş Turhan Cemal Beriker Bulvarı, Ziya Algan İş Merkezi numara, 9K, 5D, 41, 01010 Seyhan, Adana. Davalı, HASIMSIZ. Konu, esas numaralı dosyamızın konusuz kalması HK. Açıklamalar. Sayın Mahkemeniz, tarihli ve esas numaralı dosyanızda, Bankası A, Ş, Şubesi, Çek Nolu, Keşide tarihli, TL ve Çek Nolu, Keşide tarihli, TL bedelli, adet çekin müvekkil şirkete ait adreste kaybolması sebebiyle doğabilecek mağduriyetlerin önlenebilmesi açısından tarafımızca çeklere ödeme yasağı konması ve çeklerin bankaya iade edilememesi nedeniyle yetkili hamil olarak söz konusu çeklerin iptali talep edilmiştir. Ancak yargılamanın devamı sırasında iptali istenen çeklerin bulunmuş olmaları sebebiyle söz konusu çekler muhatap bankaya iade edilebilecektir. İş bu sebeple davamız konusuz kaldığından, Sayın Mahkemenizden dosyadaki taleplerimizle ilgili olarak karar verilmesine yer olmadığına dair karar verilmesini talep ediyoruz. Bilgilerinizi arz ederiz. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.